Allah Celle Celaluhu hamd, seçtiği kullara selam. Ebu Haris, düşün ki bir uyarıcı geldi. Allah-u Teala'nın bir uyarıcısı geldi. Yani sen beni kabul etmezsin ya uyarıcı olarak. Şu ortamda, şu ortamda hani oy vermeyelim mi deyip kenara çekilmesi mi eftal olur? Çünkü ileride iş sakata varacak. C H P zihniyeti dine düşman olmuş, hakikatlere düşman olmuş, millete düşman olmuş, milletin örfüne, adetine düşman olmuş. E, biz de şeye vereceğiz. Yani oy kullanmak kafirlik diyeceğiz. E, C H P zihniyetinin bu sisteme baş olmasını sağlayacağız. Hani elimizde güç varken, böyle bir şey varken, ufak bir hareketle bunu yapabilecekken sanki dine imana küfür ediyorsun anasını satayım. Yok öyle bir şey. Tercihimiz de değil. Hedefimiz değil yani. Seçimimiz. Yani bu ortamda dini insanlara anlatabilmek için, hakikati anlatabilmek için böyle bir rahatlığa, böyle bir sistem, yani çok da yadırganacak, yani nasıl diyeyim, ullanacak bir tarafı yok bu sistemin. Yani sen daha iyi bir şey götürebiliyorsan, diyor ya Kadir Mısıroğlu, buyur, önden buyur. Böyle bir seçim olduğunda zaten bir kere onun çalışması yapılması lazım. Yani oy vermiyorum, oy kafirlik işte, onların, bütün milletin bunun çalışmasını yapması lazım. Önce senin. Yani işte hicret diyorsun başka bir yere, orada silahlanacaksın veya bu içeride karıştıracaksın. Ee, işte şunu yapacaksın, bunu yapacaksın. Devleti kabul etmediğine göre bu sistemi yıkmak için elinden geleni yapman lazım. Ama bu durumda bir şey yapamayacağından, elinin kolunun bağlı olduğundan dolayı bir de oy atmazsan, hakeza bir de C H P zihniyeti gelirse sen o adımları da atamazsın. Hani bunlar iyi kötü salıyorlar seni işit mişit diye dışarı. <laughs> O zaman seni seni hiç sal, salmazlar. Yani o Leyla Zanaların, şunların bunların intikamını sizden alırlar. <laughs> Haberiniz olsun. Yani siz dua edin. Bu anlayışa sahip insanlar var. Ve onların sayesinde biraz sesiniz yükseldi. Öbürküler aslında sapıklığa yöneldikçe siz hak gibi gözükmeye başladınız. Bu Allah'ın fazlıdır. Dilediğine verir. Allah büyük fazlın sahibidir. İzan, izana gelin. Aklınızı çalıştırın. Ahirette sorulma ihtimaliniz çok yüksek.